Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayda. Ve bayağıdır soruluyordu. İşte evinizi göstermeyecek misiniz, boş ev turu çekmeyecek misiniz diye. Instagram'dan böyle merak eden arkadaşlar vardı. Şimdi hem onlar için hem de YouTube'umda anı kalsın diye size boş ev turunu çekmek istiyorum. Şu anda eşyalarımız yok. Bugün günlerden pazar, çarşamba günü taşınacağımız için bugün çektim çektim. O yüzden çok hızlı ve hani her yeri göstermeye çalışacağım. İnşallah şimdiden severek izleyeceğiniz bir video olur. Hadi başlayalım. Şimdi burası dış kapımız. Şöyle göstereyim. Bu ev bu arada 2+1 bir ev. Yeni yapıldı. 01 daire. İlk kez ben oturacağım içinde. Burası kapıdan giriyorsunuz. Şimdi ben size kapıdan giriyormuş gibi göstereyim. Burası hem salon hem de mutfak alanımız. Amerikan mutfak diye geçiyor sanırım. Burası mutfak bölümümüz. Bugün çiçeklerimi getirdim evden. İşte yarın gaz açılırsa burada ankastreler var. Ankastreler buraya takılacak. Şöyle size bir de karşıdan göstereyim. Burası mutfak alanı olacak. Bu tarafta salon. Salon kısmımız. Şöyle size göstereyim. Karşımda Kaz Dağları olacak yine. Şurası da bakın görüyor musunuz? Ören dediğimiz yer deniz. Şurası da Kaz Dağları. Perdemizi yıkadık bugün, evden getirdik. Bir de şu köşeden göstereyim. Bu şekilde olacak. Televizyon bu araya olacak. Artık bir şekilde yerleşeceğiz. Şimdi böyle salondan bir tane balkona çıkıyor. Böyle kocaman bir balkonumuz var. Kombiyi de buraya taktılar. Balkon çok büyük. Yani oturma alanı da çok geniş. Şunlar atılacak şimdi. Şimdi bu oda, burası salondan çıkan kısım. Bu oda da Atanın odası. Şimdi gelin hep birlikte oraya gidelim. Size bir de oradan göstereyim. Yeni evin kokusu da çok başka oluyor. Halılarım yıkamadan geldi. Onlar burada. Bu arada evin temizliği bitti. Sadece bir tur daha yerleri sileceğim. Burası da Atanın odası olacak. Ata burada oyalansın diye ona bir evden minder getirmiştim. Koridorun başında salondan sonra ikinci odada Atanın odası. Burası yine ufak. Yine aynı şeye çıkıyor. Balkona çıkıyor. Hem mutfağa hem Atanın odasına aynı balkondan çıkılıyor. Şimdi koridordan böyle devam edince de yatak odasına geliyoruz. Burası da yatak odası olacak. İşte yatağımızı şu başa koyacağız. İşte başına şeyleri koyacağız, komodinleri. Makyaj aynasını muhtemelen şuraya koyacağız. Bir balkonda yatak odasında var. Ata camları ellemiş, camlar lekelenmiş. Bir balkona da buradan çıkılıyor. Burada da yine büyük bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Burada da yine çamaşır alanı falan yapılabilir. Yine evin cephesi bu yöne bakıyor.
Yine Kaz Dağları'na bakıyor. Bu arkada da. İşte burası yeni yapılan olduğu için çevre düzenlemesi daha bitmemiş. Çevre düzenlemesi bittiğinde çok güzel olacak. Şimdi banyoyu göstereyim size. Temizlik bezlerimiz var biraz ama banyo da bu şekilde. Dolapları, aynaları. Bu şekilde yine dolaplarımız var. Klozet, duşakabin. Taşlarını falan çok beğendim. Buraları ben temizledim ama o gün taşınmadan sonra bir tur daha temizleyeceğiz muhtemelen. Çünkü ne kadar yaparsak yapalım illa ayaklarımızın kiriyle tozuyla içeri giriliyor. Ama genel olarak kaba temizliği bitti. Bu arada hem çok yorulduk hem çok yıprandık. Yani böyle ciddi anlamda işte git gel git gel oldu mu olmayacak mı? Gaz açılışı bayağı bir problemdi. Yani yeni olduğu için evler oturma ruhsatları ile ilgili problemler çıktı. O yüzden çok yorulduk, çok yıprandık, çok bekledik ama dediğimiz gibi hani sonunda gazın en azından aboneliğiyle almış olduk. İşte bu hafta içi açılırsa her şey bayağı güzel olacak, kolay olacak. Açılmazsa da geçici bir süre tüple idare edeceğiz. Başka çare yok. Çünkü bir an önce taşınmamız gerekiyor. Çünkü bu taşınmanın devamında Ata'nın okul işlemleri başlayacak. Ata biliyorsunuz ilkokula başlıyor artık. İşte kayıt halletmemiz gerekiyor. Adres taşımamız gerekiyor. Öyle bol koşturmalı günler bizi bekliyor. İnşallah sıkılmadan izleyeceğiniz bir video olmuştur. İnşallah size evi yerleştirdikten sonra da bol bol vloglarda, videolarda göreceksiniz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.